Atlas'ı görmeye gidiyoruz. Beraber. Annem, Ada, ben. Bunlar da çıkmadı da. Ben önce bakkaldan benim sigara kolik arkadaşlarım sigara alacağım. Sonra teyzesinin balını göreceğiz. Teyzesinin balını, ağzını burnunu yediğim köpeği. Küçük götlü. Sigaraya gelen bu zam şaka mı? Yani. İçmeyin. Arkadaşlar içmeyin, bu ne? Oh my god.
Bebeklerin olur ya.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi Atlas'a kışkırtma çekiyoruz. Kışkırtma başlasın.
Oğlum.
Niye çıldırmadı? Bak bak. Bak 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 bak.
Anne diyorum ya, kapat şunu ya.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Sıkıntı ne?
Ha benim bileceğim iş değil.
Ha ben aslında dur bilsem burada oturur muyum? Giderim başka yerde otururum.
Ha ben
O bilir, aşk o bilir. Ha sen git bakayım evine, git bakayım.
o bilir.
Aşk seni bekler.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun aşkı bilse?
Aşkına gideceğim.
Ha bizim Trabzonspor gördün mü?
Ha bizim Trabzonspor'a bak bak bak. Ha benim damar da bordo mavi yakayı bilirsin.
Ha bilirim, bilirim.
Ha bileceksin tabii, bilmiyorsun ağzının ortasına bir tane çakarım görürsün.
Kendine gel. Lütfen kendine gel.
Hemen kendime geliyorum ve İstanbul Türkçemle hayatıma devam ediyorum.
Bunları doğru söylemek ya.
Kanka bu da doğru değil zaten.
Bunu yaptıracağım ya ben. Bugün doktor son belgelerimi vermeye gittim anesteziye.
Tutunuyorum çünkü. Ben tutunuyorum. Ben tutunuyorum, tutunuyorum, tutunuyorum.
Sonra belgelerimi inceliyor. EKG'mi falan. Kadın böyle bak.
Gel. Gel otur.
Kriz geçirecektim o. Böyle.
Bambaşka bir duygu teyze olmak sen anlayamazsın.
Allah Allah. Sigara kullanıyor musun?
Niye ben de teyzeyim?
Evet kullanıyorum diyorum.
Doğru.
Alkol? Diyorum yani 2 ayda bir falan, 2 ayda, 3 ayda bir.
Canım acıttı.
Özür dilerim.
O zaman genetik bir kalp sorunu var sende galiba dedi.
Çok özür dilerim.
Jimin.
Evet.
Fujin.
Evet, şimdi kim beni daha iyi tanıyor yarışması yapıyoruz. Bunlar Melike ve Nisa.
Ben Nisa. O Melike.
Kolaydan başlıyoruz. En klasik sorudur.
13 Ağustos.
Melike buna cevap veremezdi zaten.
Kanka geçen sarhoşken sordum ve 11 Ağustos dedi.
Bu çok zor bir soru.
Yine.
O 10 Ağustos dedi kanka.
Evet.
En sevdiğim renk. 1, 2, 3.
Yeşil.
Ben niye durdum?
Nisa inanamıyorum.
Otistiksin çünkü.
Niye durdum?
1-0 abi.
Benim en sevdiğim renk yeşil.
Neyse. Neyse kızlar. Benim daimi always crush'ım ünlü. 1, 2, 3.
Dylan O'Brien.
Evet.
Aa.
1-1.
Nisa Messi. O Ronaldo.
Hayır.
Hadi evet.
En sevdiğim mevsim. 1, 2, 3.
İlkbahar.
Kış. Sonbahar.
Sonbahar.
<laughs> Evet sonbahar var doğru. Ben aklıma ilk gelen şeyi söylüyorum ama.
<laughs> Fark ettik Nisa.
13 Ağustos. Devam.
En başta okumak istediğim bölüm. 1, 2, 3.
Mimarlık.
Ya bir dakika, hayır sayılmaz.
Yapma.
Kuralı uyduğu için eksi bir puan alıyor.
Ya ne alaka
Tabu. Tabu
Ne bu?
abi?
yaptı.
Tabu mu?
Tabu yaptı. Tabu yaptı. Hayır kanka eksi bir puan. Sayılmaz. Bunu saymam.
Tam saymıyorum.
Tamam tamam.
Puanını da eksiltmiyorum.
Tamam.
Abi ya gerçekten ya.
Gerçekten. İşte böyle biri görün. Ada sen de sor. Soru bul.
Şu an 1-1 mi?
Evet.
Evet, 1-1.
Bak ağzına vururum ha.
O sesini yükseltme. Ağzına ben çakarım bir tane.
Ben ne ameliyatı geçirdim? 1, 2, 3.
Apandis.
Bademcik.
<laughs> Bir de doğru da söyleyemedi.
<gasps> Apendis.
Ne kanka apandis?
Bademcik kanka.
Bademcik ameliyatı geçirdim Melike.
2-1. 2-1.
Kanka şunu çek.
2-1.
3'te biter bu arada Melike, haberin olsun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Tamam, soru düşünüyorum.
Zor sor. Düşünelim. Tak diye cevap vermeyelim.
Tamam. Eğer bir şansım olsaydı. Kanka Melike kazandı. <laughs>
Kanka çok ofansifti. Bence tabu yaptı. Tabu.
Kanka buraya köpek şeyi ekleyerek paylaşır mısın Allah aşkına ya.
Tamam.
Tabuydu.
Abi en doğru cevap ben vermedim mi? Şu an 5-0 öndeyim.
Tabu.
<laughs> Hala tabu diyor ya. Tabu kırdı ama kanka.
Kanka hani
Çiğnemedi, kırdı.
çok ofansif.
Tamam. Soruyu tekrar alalım.
Tamam. Cidden şu an beni bir yere ışınlasalar ilk gitmek isteyeceğim yer. 1, 2, 3.
Kore.
Japonya.
Hayır.
Dur bir dakika dur.
Biraz düşünün abi. Çok basit düşündünüz.
İtalya.
Türkiye'de olabilir.
Sanmıyorum.
Türkiye'de bir yer değil o zaman. O zaman
Çok görmek istediğim bir şeyin bir yere.
Kuzey Işıkları.
Evet. <laughs>
Abla seni ne kadar tanıyoruz?
<laughs> Nisa şu hareketi yapma.
Kanka ben gerçekten yan yana oturmak istemiyorum.
Ya utanıyorum artık ya.
Ya yapma kanka şu hareketleri.
Haklı galibiyetin her şeyini yapabilirim. Kanka ben cücük gibi çıkıyorum.
Türk tarihinin Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Mimar Sinan. 1-0.
3-2-1 demedi kanka tabu.
Hiçbir şey olmaz, fark etmiyor.
Tamam sen sor, ben de 3 2 1 diyeceğim.
Öyle mi? Bu ne ya? Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir?
1 2
Sıcak su kaynağı.
Bir dakika, şık var mı?
3.
Var.
Ha tamam.
Söyle.
Şıkları söyle.
Bir gayzer, iki lav.
Geyser.
Geyser.
Hangisi periyodik tabloda bulunan bir element değildir?
Ca.
<laughs>
Cu.
Ben bunda iyiyim.
Su, oksijen, azot.
Su.
Su, su, su. H2 çünkü. H2 bir element değildir, bir birleşimdir.
Kanka evet.
Tamam tamam Nisa'cığım. Tamam.
Hangisi bir doğal sayıdır?
Ben biraz sayısalcıyım da.
0, eksi 1, 2,5.
Doğal sayıdır.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Matematik. <laughs> Sayılar.
<laughs> Peki anlık bir inme geldi.
Hayır.
Felç geçirdi.
Travmaları canlandı.
Evet.
Baba hayır. Bana vurma.
Baba
<laughs>
baba baba.
Sus, sus.
Amerika başkanlarından John bilmem ne.
Kennedy.
Ben vurdum evlerine dalım.
Abi bilmeyen de.
Öyle bir şık yok.
Ya sen sor soruyu.
Soru neydi ki?
<laughs> Boş verin.
Kennedy'yi kim vurdu? Kennedy'yi ben vurdum evlerine dalım. Evet beyler işte kızları güldürmek bu kadar kolay.
Ay bir şey diyeceğim. Diz çökerim.
Çak.
Diz çökerim.
Çakacaksın. Sözünü aldım.
Biat et.
<laughs> Biat et.
<laughs>
Ya oğlum çok çok iyi hissettim kendimi lan. Oğlum lan. Vallahi bu gazla Kennedy'yi vururum. Vallahi vururum bak, tutmayın beni.
Ben vurdum oğlum.
Zeybik mi vurdu yoksa <laughs> Sinem mi?
Sinem mi?
Ay neyse ya. Uf, dünyanın en komik kızı kim? <laughs> Nisa Kızbaşı oldu. Evet.
Sıcakladım ya abi.
Ay patlayacağım.
Patladım zaten. Şekeri fırlattı kariyeri. İnsan anlık eril enerji iyice tavan yaptı.
Kilo verdim burada şükür. Ay.
Öleceğim.
O şekere anlık bir zoom gelecek.
Of evet canım, alalım diğer soruyu.
Lütfen post kesmeyi bırak.
O soruyu söyle.
Fransız İhtilali kaç yılında gerçekleşmiştir?
71 2.
1574.
<laughs>
Söyle şıkları söyle.
1700
Söylesene kızım.
1789, 1799, 1768, 1787, 1000.
1700 1789.
Yok amına koyayım, dün oldu. 69.
2003. Benim vardığım ihtilal oldu.
Türkiye Süper Ligi'nde 4 yıldızı olan futbol takımı hangisidir?
Galatasaray.
Galatasaray.
Icardi.
Hangi hayvan memeli değildir?
Hala aşkım olayım söylemesini bekliyorum.
Yunus, penguen, yarasa.
Yarasa memeli.
Yarasa.
Yarasa memeli.
Değildir.
Yarasa memeli.
Tamam, yarasa memeli değil.
Sen ne sordun?
Hangisi hayvan değildir?
<laughs> Şıklarda bir sıkıntı olabilir mi?
Kendi eminliği gördün mü? Hangisi hayvan değildi?
Hayır, hangi hayvan memeli değildir? Yunus, penguen, yarasa.
Penguen.
Yarasa abi.
<laughs> Yarasa memeli ya.
Penguen.
Penguen yumurtluyor.
Yunus.
Penguen değil mi oğlum?
Evet. Tamam.
İşte. Hayvanlarda da varız.
Göremediğim şey var demem.
Zoofili.
Kıyıcaklı Yusuf adlı eser kime aittir?
Biliyorum.
Sabahattin Ali.
Halil İnancık. Hayır bir şey.
Bir şey yapayım.
Ben diyecektim bak bir daha yapma şöyle şakalarımı çal.
YouTube'dan anlayan bu videoyu izler abi.
Abi izlemeyen
Bu boşluk.
Aynen.
elma.
Armut.
Kivi.
Meyve.
Tamam şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Üçümüz biri... <laughs> Yapma Nisa. Biri bir kelime söyleyecek, sonra hepimiz aynı anda aklımıza gelen o şeyi söyleyip ortak noktayı bulmaya çalışacağız.
O biri ada değil mi? Yok ama Atlas.
<laughs> Oh.
Hav.
Au. Kurt.
<laughs> Hadi söyle kelime.
Kahve.
Tamam. 1, 2, 3.
Telve.
Melike.
Ice latte.
Sen ne dedin?
Ice latte.
Telve, Melike dedim.
Yok artık.
Alakasızlığı patlattı. Şimdi bu üçünden birini seçeceğiz, öyle devam edeceğiz.
Gerçekten. Aynen. Evet, seç sen.
Kahve, Melike, Ice Latte'den birini seç.
Melike.
Kanka bu biraz <laughs> çok açık uçlu oldu ama neyse hadi bakalım.
Ama evet. Ben.
1, 2, 3.
2, 3, alık.
Bal.
Kahve.
Ne? <laughs> Sen ne dedin?
Alık.
Alık.
Ya bir siktir git ama sen de iki videodur ya.
<laughs> Her şey alık diyor. Benim de mal, alık, kahve, evet.
Sen mal mı dedin? Ben balık dedim zannettim.
Mal dedim.
<laughs> Saça da.
Kahve.
Kahve.
Ben zekiyim zaten.
Tamam kızlar, kahve. Bu sefer yapıyoruz.
Bu döngüye mi girecek?
Yok yok.
1, 2, 3.
Türk
Melike.
Melike.
kahvesi.
Kanka mal alık mısın, mal mısın?
Kanka kahve dediğin Melike.
Abi
Sonra kızıyorsun.
Hayır, Türk kahvesinden devam.
mal mısın? Melike dese tekrar Melike de
Tam Türk
Türk
olacak.
kahvesi.
kahvesi.
Türk kahvesi devam.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Sade.
Sade.
Etiyopya.
Ne dedi?
Al işte Etiyopya.
Etiyopya.
Ya yıkanmış.
Kanka.
Brezilya mı?
Kahvenin.
Sade.
Ben Kolombiya içiyorum.
Sade.
Türk kahvesi.
Hayır hayır kızlar sade. 1, 2, 3.
Bade.
Dondurma.
Dondurma mı?
Sade. Bade ne Melike?
Sade bade.
Bade hadi.
Ben 1 2 3 değil mi?
Eğitim.
Sen bir kelime seç hadi. Başka farklı.
Sen kelime seç.
Biz kötüyüz.
Şeker.
Aynen.
Hadi sayıyorum.
Ne dedi?
Şeker.
Ben yapmak istememiştim.
Bu kısmı koyma.
Kanka ben yapmak istememiştim.
Tamam durun. Çakmak. 1, 2, 3.
Sigara.
Sigara.
Sonunda.
Şükür. Diyorum.
Üçün katlarıyla bom oynuyoruz.
Larıyla bom oynuyoruz.
Evet.
Hadi.
1.
2.
Bom.
4.
5.
Bom.
7.
8.
Bom.
Bom. <laughs> Bir dakika sen 8 dedin.
9 bom işte.
9 Melike bom. 3'ün katı. Sen 10 diyecektin.
Sen bom demedin mi?
Bom dedi.
Dedi.
Ha pardon özür dilerim 10.
Sen niye bom?
Ne bileyim ben.
Tamam.
Özür dilerim bom. Okey.
Ama bunlar çok sıkıcı. Yine o ne diyor ya girelim.
Hayır sen kendin yaratıcı sorularından sor.
Aa, Adanın hiç böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Yapamam bunu.
SKZ gibi sor bize. Twitter'dasın.
Twitter'dasın ve
SKZ üyelerini enliyorsun.
yolla.
En çekik.
Grubun en gay olabilecek kişisi.
Böyle sorular hadi.
Hadi çok salak saçma.
SKZ'yiz biz. Ben Felix.
Buraları mesela kes yani. Çünkü çok uzun olacak.
Ben Şan'ım. Tamam aşkım tamam canım.
Adı hadi.
Grubun en bir anda köpeğe dönüşebilecek kişisi.
Nisa.
Nisa.
Böyle yapacağız böyle.
Niye kanka böyle bir kural mı belirledik?
Kanka niye gösteriyoruz?
Böyle yapıyoruz.
Hayır isim söyleyeceğiz.
Nisa. Ama duymuyorlarsa?
Mal mısın Nisa ya?
Hı.
Tam alt yazı geçer.
Düşünmekteyim.
Tamam sen düşün. Vaktimiz var.
Düşünürüm.
Bütün
Suç bende miydi?
suç bizde falan değildi.
Yoksa şefkatsiz miydim? Çoğu zaman.
Kim
Aa Berkay.
Siktir et kanka.
Bence de hiç yani. Hiç şu an hiç değil. Evet.
Kim aranızdan birinin hayatını kurtarmak için tüm vücudunu dövmeyle kaplamıştır?
Neyse.
Nisa.
Nisa.
Ay Nisa.
Aklıma soru geldi.
Ada o ne diyor'ya baksana.
Tahammül seviyesi en düşük olan kim?
Ne?
Tahammül seviyesi en düşük olan kim?
Meli.
İclal.
Kanka bu arada benim artık
O ne
İclal
ya.
diyor?
yani.
Evet ben.
Her zaman yolda olan arkadaş.
Her zaman yolda olan arkadaş.
Bir kere de zamanında gel yahu yazmışlar altına.
Ha
Ha
Nisa.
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 Ne zaman dışarı çıksa adeta belgesel çeker.
İclal.
Ben.
Bu kadar mı? Galiba bu kadar.
YouTube'da yok.
Bir dakika. Arkadaş grubu testi.
Arkadaş testi.
Nisa gece benimle kalacak mı?
Hayır, karar vermedim hala.
Hadi olmuyor.
Kanka durdur videoyu ya.
Ben de sana öpmek istiyorum evet.
Dünyanın en komik videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Beğenmeyi, abone olmayı ve alta yorum yapmayı sakın unutmayın.
Bu bildiğin gibi bir YouTube kanalı değil.
Bu bir anne kanalı.
Bu bir Hayır ya artık biz...
Anne kanalı. Ay.
Ay.
Ne yaptın sanıyorsun be?
İzleyin arkadaşlar bizi. Bizi izleyin. En çok da onu izleyin.
Ya beni değil mi?
Sen sus ya.
Benim sarışığım var galiba.
Hadi görüşürüz size. Öptük. Bye.
Bye.
Aa kapanışı yine Atlas yapsın dur.
Evet.
Bir bırakır mısın? Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen Atlas için like atın.
Ve paylaşın.
Aa göz kırptı gördün mü en son?
Oha evet.
Annem.
Yavrum yavrum.
O gerçek bir YouTube çocuğu.
Onun için bunu yapın. O bunu hak ediyor. Atlas bir anda soft boy'lardan çıkıp sokak serserisi olma yoluna ilerliyor.
Süreyya Hanım'ın müthiş değişimi.
Oh my God.
Wow.
Pitbull'a döndü.
Bu ne böyle? Bu ne yakışıklılık?
Bak.
Atlas'ın tasmasına bak.
Bu nasıl bir tarz?
Oh my God bro.
Boynundaki şey.
Yeah.